Yarını yok say. Bekletme hayallerini. Yorgun düşmeden dizlerin, saçlar öne düşmeden bembeyaz, açmadan gökyüzüne ellerini bitkin, görmeden hayatın acı gerçeklerini, zamanı şimdi. Son günümüzmüş gibi sarılalım. Bırak işi gücü. Sımsıkı tut yüreğimden. Kim ne derse desin. Sevgiyi dibine kadar verelim. Zamanla deme hiçbir şey için. Belki o zaman hiç gelmeyecek. Hemen şimdi söyle sevdiğini. Bağıra çağıra, aşkı şimdi yaşa. Tutkusuyla, kokusuyla. Sonraya bırakma. Yansın alev alev. Bekletme. Köze döndürme.